Peki bir şey soracağım. Ee, sen hiç annenle baban arasında geçen konuşmalardan bir şey hatırlıyor musun? Hani belki bir şey ima etmiştir. Sen oradan bir şey hatırlarsın.
İyi akşamlar Nergis Hanım. Adım Deniz Yenice. Profesör Yusuf Yenice'nin kızıyım. Nergis Hanım.
Evet, evet tanıyorum sizi. Buyurun, buyurun oturun lütfen.
Buyurun.
Teşekkürler. Ben sizinle özel bir şey konuşmaya geldim.
Ee, Fatih yabancı biri değil. Bizden biri. Lütfen rahat olun.
Sizden bir ricada bulunmaya geldim aslında.
Tabii yardımcı olabileceğim bir şeyse eğer.
Beni Akıncı'ya götürün lütfen. Bakın bana yardımcı olabilecek tek kişi Akıncı. Ondan başka hiç kimseye güvenemem. Ben sizin yayınlarınızı izledim. Beni ona götürebilecek tek kişi sizsiniz. Lütfen Nergis. Lütfen Akıncı ile buluşmamı sağla.
Akıncı ile görüşmek neden bu kadar önemli senin için?
Bir şeyler oluyor çünkü, garip şeyler.
Ne gibi?
Ben derdimi hiç kimseye anlatamıyorum.
Bir dakika, sen e, polise ifade falan vermedin mi?
Verdim. Verdim ama ben onların polis olduklarını hiç sanmıyorum. Bakın babam öldürüldüğünde ben evdeydim. Televizyon falan kapalıydı. Dünyadan haberim yoktu. Bir anda alıp götürdüler beni.
Kim götürdü, kimler?
Bilmiyorum. Resmi görevli gibi görünüyorlardı.
Sonra?
Her şeyi anlattım onlara. İstanbul'da olanları, bizi kaçıranları tarif ettim. Hatta bir tanesinin ismini bile verdim. Yani normal şartlarda böyle bir durumda ortalığın ayağa kalkması gerekmez miydi? Ama kalkmadı, hiçbir şey olmadı. Evimde göz hapsine alındım. Hiç kimseye ulaşamadım.
E, buraya nasıl geldin peki?
Kaçtım. Komşum yardım etti. Kaçmak zorundaydım. Sıra bende çünkü.
Bir dakika, İstanbul'da beni kaçıranlar dedin, isim dedin. Kimdi onlar? Söyle bana, isim ver.
Akıncı ile konuşurum. Sadece Akıncı'yla.
Bak Deniz, eğer bana güvenmiyorsan buraya kadar gelmemeliydin. Eğer Akıncı ile gerçekten görüşmek istiyorsan da bana isim vermen lazım. Seni kimler kaçırdı?
Peki. İki kişiydiler. Yani başlarında iki kişi vardı. Bir kadınla bir adam. Bir çift.
İsmi?
Adamın ismini bilmiyorum. Ama kadın...
Allah'ım sen koru.
Ne oluyor ya?
Aa, hayırdır inşallah.
Ne oluyor?
Beste! Ne oluyor kızım?
Stüdyoyu kurşunlamışlar Meryem abla. Fatih de Nergis de içerideymiş. Çekilin. Lütfen arkadaşlarım içeride.
Arkadaşlarım içeride lütfen. Çekilin arkadaşlarım. Çekilin. Bakın geçemezsiniz. Fatih. Fatih. Fatih oğlum. Fatih. Anne. Anne.
Anne. Anne.
Abla ya.
Anne.
Abla, abla, abla.
Anne. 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 Anne, iyiyim.
Fatih.
İyiyim, buradayım.
Fatih.
İyiyim.
Oğlum. Oğlum yaşıyorsun oğlum.
Oğlum.
Sayın seyirciler, kendi dijital platformunda yayın yapan Derin Gündem programının yapımcısı gazeteci Nergis Emiroğlu'nun iş yeri dün gece kimliği belirlenemeyen saldırganlar tarafından kurşunlandı. Saldırıda meslektaşımız Nergis Emiroğlu ve o sırada stüdyoda bulunan Fatih Aktolga isimli şahıs yara almadan kurtulurken, geçtiğimiz günlerde Ankara'da bir suikast neticesinde hayatını kaybeden Profesör Yusuf Yenice'nin kızı Deniz Yenice maalesef kurşunların hedefi olarak olay yerinde can verdi. Deniz Yenice'nin aynı zamanda profesörün asistanı oluşunu ve babasının bilimsel çalışmalarına olan yakınlığını göz önünde bulunduran emniyet birimleri soruşturmayı çok yönlü olarak sürdürüyor sayın izleyiciler. Şimdilik buradan aktaracaklarımız bu kadar. Gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız. Söz şimdi yeniden merkez stüdyomuzda.
Kimsiniz siz?
Müdürüm, ifadeler tamam.
Tamam Güneş, sağ ol. Ah. Adam çöpçü falan değil. Başka işler peşinde.
Ben bu herifi fark etmiştim ya. Yanaşırken sokaktaydı.
Bizi gözlüyormuş demek ki.
Güneş, olay yerindeki ekiplerle görüştünüz mü? Bu çöp arabasını bulabilmişler mi?
Hayır müdürüm. Hala etrafta arama yapılıyor.
O arabayı bulmadan durmasınlar. Bu herifi de sistemden tarat, kimmiş neciymiş öğrenelim.
Emredersiniz müdürüm.
Resmi büyütüp netleştirmeye çalış. Arama emri çıkar. Fırla hadi.
Baş üstüne.
Hey Nergis, sen nasılsın?
İyiyim müdürüm yani. Daha iyiyim.
Bu profesörün kızı Deniz. Niye sana gelmiş?
Ee, öğrenme fırsatımız olmadı maalesef. İfademde de belirttiğim gibi.
Nergis, ifadeyi boş ver. İfadede her şey söylenmeyebilir. İnsan bazı şeyleri kendine saklar. Ama söylemediğim bir şey varsa, ki bence var, şimdi tam sırası.
Benden bir şey istedi.
Ne? Ne istedi?
Onu Akıncı'ya götürmemi istedi.
Polise değil Akıncı'ya. İyi. Bunun için sebebi var mıymış?
Yani sadece Akıncı'ya güvenebilirim. Şöyle söyledi. Sakın yanlış anlamayın bu arada. Yani benim söylediklerim sadece Deniz'in söylediklerini aktarıyorum ben size.
Tamam Nergis. Teşekkür ederim, bu kadar.
Teşekkürler.
Fatih, sen biraz kal olur mu?
Okula yetişmem lazım. Sonra?
Fazla sürmez. Bir iki dakika.
Benim çıkmam lazım. Kusura bakma. Görüşürüz.
Çöp arabası bulunamadı. Demek bulunamadı ha?
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.